Merhaba kıymetli dostlar. Yine ben bir açık havada <laughs> videoyla aynı konsept içinde sizinle birlikteyim. Bugünkü video konumuz aile içi bağlar nasıl güçlendirilir? Bunu konuşalım istiyorum çünkü biliyorum ki hepimizin hayatında ailemiz özel bir yer tutar. Ancak bazen günlük koşuşturmacalar içinde aramızdaki bağlar zayıflar. Peki ailemizle olan ilişkilerimizi nasıl daha güçlü ve sağlıklı hale getirebiliriz? Bunu birkaç basit ama etkili öneriyle konuşalım. İlk sıraya açık ve dürüst iletişimi koyalım. İyi bir iletişim sağlıklı aile bağlarının temelidir çünkü. Duygularınızı ve düşüncelerinizi açıkça ifade etmek, karşınızdaki kişiyi anlamak için oldukça önemli. Ailenizle düzenli olarak sohbet edin, birbirinizi dinleyin ve anladığınızı gösterin. İletişimde açık olmak yanlış anlamaları ve gereksiz tartışmaları önler. Birlikte zaman geçirmek de bağları güçlendirmenin en doğal yoludur. Ailece film izlemek, birlikte yemek yapmak ya da dışarıda yürüyüşe çıkmak gibi aktiviteler ilişkilerinizi derinleştirir. Mesela ben şimdi ailemle birlikte <laughs> bir yürüyüş halindeyim, bir gezme halindeyim. Yani orada bağlarımızın daha da derinleştiğini hissedebiliyorum. Hangi aktiviteyi seçerseniz seçin, önemli olan birlikte kaliteli zaman geçirmektir. Şimdi ve burada olmaktır. Beden olarak olduğunuz yerde ruhen de olmak burada kıymetli. Birbirimize destek olmak aile içi bağları güçlendirmenin bir diğer önemli yoludur. Aile üyeleri birbirine destek olması, çocuklarınızın okuldaki projelerinde yanlarında olmak, partnerinizin zor bir iş gününde ona moral vermek bağların güçlendirilmesi konusunda oldukça işe yarar. Aile her zaman birbirinin yanındadır ve bu destek duygusu güçlü bağların temelini oluşturur. Her bireyin zaman zaman yalnız kalmaya da ihtiyacı vardır. Aile içinde her bireyin bir diğerinin kendi alanına saygı göstermesi sağlıklı ilişkiler için oldukça önemlidir. Ebeveynler olarak çocuklarımıza kendi alanlarını tanıdığımızda onlara da bağımsızlık kazandırmış olur, ilişkilerimizin sağlıklı oluşuna da katkıda bulunmuş oluruz. Sanırım şimdiye kadar dört tane madde değerlendirdik. Beşinci olarak pozitif ve takdir edici olmayı konu edinebiliriz mesela. Yani aile üyelerinin birbirine teşekkür ettiği ve iltifat ettiği anlar önemli anlardır ve bağları güçlendirir. Takdir ve teşekkür duygularının gelişmesine neden olur. Mesela ailenizle ilgili olumlu şeyleri fark edin ve onlara söyleyin. Küçük bir teşekkür veya nazik bir iltifat o kişiye ne kadar değer verdiğinizde ayrıca gösterir. Birlikte hedefler belirlemek, ailecek yapılacak bir planın tartışıldığı, herkesin fikirlerini paylaştığı sahnelerde aile içi ilişkilerimizi pozitif etkiler. Tatil planları yapmak, aile bütçesini birlikte yönetmek veya sağlıklı yaşam hedefleri belirlemek gibi şeyler de aile üyelerinin birlikte çalışmasını ve birbirine daha yakın hissetmesini sağlar.
Bir aile üyesinin zor bir anında diğerinin ona destek olduğu sahneler, yani empati, aile içindeki ilişkileri pekiştiren bir diğer güçlü araçtır. Karşınızdaki kişinin duygularını anlamaya çalışmak, ona değer verdiğinizi de gösterir. Zorluklarla karşılaştığınızda birbirinize empati göstererek daha güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Ben bu videoda aklıma gelen aile içindeki bağlar, bağları güçlendirebilecek birkaç basit ama etkili öneri sundum sizlere. Benim sunduğum önerilerin daha etkilileri ve derini sizde muhakkak ki mevcuttur. Kendi ailenizi göz önünde tutarak da bunları bulabilirsiniz kıymetli dostlarım. Unutmayın, güçlü bir aile bağı sevgi, anlayış ve emek gerektirir. Her zaman birbirinize değer verin ve birlikte daha kaliteli zaman geçirmeye çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlulukla kalın sevgili dostlar.